Evet arkadaşlar, şimdi size özellikle yarım debriyajın ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar kullanırken en çok şunda sıkıntı yaşıyorlar. Mesela normal giderken debriyajı kalkış yapıyorsunuz, debriyajı bırakıp güzelce devam ediyorsunuz. Gideceğiniz için, yol düz olduğu için normal hızınızı yapıp vites değiştirip sonra devam ediyorsunuz yola normal hızlarda. Ancak şöyle bir durum var. Özellikle sınavda L'ye girerken veya geri parka girerken en önemli şeylerden bir tanesi yarım debriyajı iyi kullanmanız. Şimdi yarım debriyajın ne olduğunu anlatacağım size. Arabamı çalıştırıyorum. Birinci vitese aldım. Ön tarafta gördüğünüz gibi park alanı var bir tane. Dubalar var. Şimdi park yerine geliyorsunuz. Yavaş yavaş yaklaştınız. Güzelce ikinci dubaya yaklaşıyorsunuz. Mesafenizi ayarladınız. Yaklaşık 50 santim demiştik. Zaten belli. Göz kararıyla zaten şu şekilde ne çok yakın ne çok uzak. Bu mesafeyi ayarladık. Şimdi kelebek camını da dubanın sonuna getirdik. Ben size burada parkı anlatmayacağım ama parkta çok yavaş hareket edeceğimiz için, yani debriyajı çok yavaş kullanacağımız için yarım debriyajın önemini anlatmaya çalışacağım. Geri vitesi aldınız. Evet, parka girmeye başlıyoruz. Tam sağa kırdık. İşte burada debriyaj, yarım debriyaj çok önemli. Yani ayaklarıma dikkat ederseniz şimdi gördüğünüz gibi debriyajı yolda giderkenmiş gibi çekip hızlı gitmiyoruz. Şimdi bakın, debriyajı birazcık çektiğimiz zaman minik minik gidiyor araç. Görüyorsunuz, bakın araç durmak istediğimiz noktaya yavaş yavaş yaklaşıyor. Bakın aracın nasıl gittiğini, yerden tekerin ne kadar yürüdüğünü görüyorsunuz şu anda. Yavaş yavaş. Debriyajı bırakmıyorum kesinlikle. İşte buna yarım debriyaj diyoruz. Çekiyorum kavrama noktasında ama bırakmıyorum. Sonra geri basıyorum. Durmak istediğim noktada aracımı biraz kaydırdıktan sonra yavaşça frene dokunuyorum ve duruyorum. Evet, tekrar gösteriyorum size aynı şeyi. Bakın pedallara, ayaklarıma dikkat edin. Şu anda yarım debriyajla yavaş yavaş geri gelmem gerekiyor. Durmam gereken noktada duracağım. Evet, şimdi ayaklarıma iyi dikkat edin. Gördüğünüz gibi ayağımı frenden çekiyorum. Sizin en çok yaptığınız hatalardan biri de şu. Frene basıyorsunuz. Yaklaşacağınız noktayı geçmekten korktuğunuz için debriyajı çekiyorsunuz. Kavrama noktasına getiriyorsunuz. Aynı rampada yaptığınız gibi. Şöyle çekiyorsunuz. Araba sıçrıyor, frene basıyorsunuz. Bu şekilde arabayı sektirerek durduruyorsunuz. Bunu sınavda istemiyoruz. Bu sizin panikli olduğunuzu gösterir. Sınavda tabii ki komisyon üyelerini olumsuz yönde etkiler. Ya ne yapacağız? Ayaklarıma şimdi iyi dikkat edin. Geriye gelirken yarım debriyaj, ayağımı frenden tamamen çekiyorum. Debriyajı yavaş yavaş bırakıyorum. Gördüğünüz gibi araba dışarıda kayıyor. Arabanın kaydığını görüyorsunuz yavaş yavaş. Bakın ne şekilde geliyor. Mesela atıyorum. Şimdi aynadan baktığımda Durmam gereken mesafe şuraysa sonra tekrar debriyaja yavaşça basıp bastım sonuna kadar. Frene dokundum ve durdum. Gördüğünüz gibi ayağım debriyajda ve frende. Şimdi tam sola kırmak istiyorsam kırıyorum. Yine aynı şekilde bakın frenden ayağımı çektim. Yarım debriyaj, bakın bırakmıyorum. Burası çok önemli. Debriyajı kesinlikle bırakmıyorum. Yarım debriyaj, yavaş yavaş kaldırıma yavaş yavaş yaklaştığımı görüyorsunuz. Geri park çünkü demiştik hassas diye. Şimdi yavaşça debriyaja basıyorum. Kaldırıma lastik değecekti. Ne yaptım? Debriyajı tekrar bastım. Yavaşça durdu. Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz. Yarım debriyajın ne olduğunu bir de size düz yolda anlatmaya çalışacağım. Düşünün ki şurada mesela durdum ben. Şu köşeyi görüyorsunuz. Sokak girişini görüyorsunuz. Ben aracımı yarım debriyaj yaparak oraya çok yavaş gitmek istiyorum. Yani o köşeyi geçmeyecek şekilde yarım debriyaj, ben yavaş yavaş yaklaşmak istiyorum. Bakın debriyajdan çok az bir çektim ayağımı. Evet, arabam yavaş yavaş gidiyor. Debriyajı bırakmadığım sürece, kavrama noktasında tuttuğum sürece gördüğünüz gibi aracım yavaş kayıyor. Evet, geldim köşeye. Bakın burada durmak istiyorum. Debriyaja yine sonuna kadar bastım. Yavaşça frene bastım, durdum. Evet, bir de şunu anlatmaya çalışayım. Bakın şimdi yarım debriyajda tutmazsam ayağımı araba ne derece gider? Şimdi debriyajdan yavaş yavaş çekiyorum. Şu anda yavaş yavaş kayıyor gördüğünüz gibi. Debriyajı bırakmadığım için şu anda yarım debriyaj. İşte yarım debriyaj diye buna deniyor. Araba çok yavaş gidiyor. Yani durmak istediğim yerde çok gideceğim nokta çok yakın olduğu için hafif yürütüyorum. Peki bizim yaptığımız hata ne? Mesela atıyorum ileride bir direk var, görüyorsunuz. Şimdi bakın o direğe çok yakın bir mesafede duracağım. Şurada görmüş olduğunuz elektrik direğinin önündeyim. Ben şimdi o direği geçmek istemiyorsam, çok az yavaş yavaş gitmek istiyorsam yarım debriyaj. Yavaş yavaş gidiyorum gördüğünüz gibi ve direğin oraya gelince debriyaja basıp hafifçe fren yapıp duruyorum. Peki yarım debriyaj yapmazsam ne olur? Aynı hareketi şimdi yapıyorum. Direğe bakın. Debriyajı yarım debriyaj yapmak yerine pat diye bırakıyorum. Bakın araba fırlıyor. Geçtim. Çok geç oldu. Gördüğünüz gibi. Neden? Debriyajı sonuna kadar bıraktım. O yüzden mesafe dar olduğu için, yani orası bir duba olsaydı, parka giriyor olsaydınız kesinlikle dubaya çarpmış olacaktınız. Yarım debriyaj dediğimiz olay bu. Kesinlikle debriyajı yarım tutuyorsunuz. Bırakmıyorsunuz, basmıyorsunuz da. Minik minik araba yarıda tuttuğunuz şekilde, işte bakın bu şekilde minik minik gidiyor. Sonra debriyaja basıp Tekrar yarıdan debriyaja sonuna kadar basıp frenle durabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yarım debriyaj dediğimiz olay da bu. Özellikle geri parkta, L'de veya çok böyle mesafenin dar olduğu yerlerde, minik minik hareket edeceğimiz yerlerde kesinlikle kullanmamız gereken debriyaj stili budur. Yarım debriyaj. Bunu da bilmenizde fayda var. Umarım bu debriyaj olayını, yarım debriyaj olayını anlamışsınızdır. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Başarılar diliyorum size.